Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin şehir trafiğini rahatlatacak projesi olan Kavaslı Battı Çıktı projesinin çalışmaları devam ediyor. Hatay Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Daire Başkanlığı, çevre güzergahlardaki yolların bir kısmını trafiğe kapatarak trafik akışının sağlanacağı alternatif yolları vatandaşlarla paylaştı. Hatay Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Dairesi Başkanlığı tarafından yapılan açıklamada, yapımına başlanan Antakya ilçesi Kavaslı mevki alt geçit projesi kapsamında ikinci etap çalışmaları nedeniyle kavşak noktasında kesişen Türkmenbaşı Caddesi 119. Caddeye kadar olan mesafe, Atatürk Caddesi 12. Sokak ile 34. Sokak arasında kalan bölüm ile Asi Caddesi 16. ve 18. Sokakların bir kısmı daha araç trafiğine kapatıldığı belirtildi. Bu kapsamda İskenderun istikametinden kent merkezine ulaşım sağlamak isteyen vatandaşlar Honda Kavşağı ayrımından D817 karayolunu kullanarak kent merkezine ulaşım sağlayabilecek. Ayrıca kent merkezinden İskenderun istikametine gitmek isteyen vatandaşlar da yine aynı yol güzergahını kullanarak ulaşım sağlayabilecekler.